Nasılsınız, iyi misiniz?
İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz hangi mesleğe istidadınız var sizin?
Ben, efendim?
Hangi mesleğe istidadınız var?
Ben Boğaziçi Üniversitesi'nden yeni mezun oldum. Şu an itibariyle hani yeni mezun bir insan olarak çalışmıyorum ama önümüzdeki sene master yapıyor olacağım. İnşallah finans mesleğine istihdam olacak.
Neyse ben sorumun cevabını alamadım ama olsun varsın.
Öyle mi?
Zaten bunu da soracaktım.
Öyle mi? Pardon.
Evet, hangi liseden mezun oldunuz efendim?
Ben Üsküdar Amerikan Lisesi'nden mezun oldum.
Peki kiminle geldiniz?
İki arkadaşımla geldim. Birisi liseden, birisi üniversiteden arkadaşım.
Merhaba diyelim onlara. Hoş geldiniz efendim.
Merhabalar Kenan Bey.
Siz liseden mi, üniversiteden mi?
Ben liseden arkadaşıyım. Kaan Hatipoğlu ismim. Sabancı Üniversitesi Endüstri Mühendisliği son sınıf öğrencisiyim. Emin'le Üsküdar Amerika'nın ilk günü tanıştık. Ve o zamandan beri yaklaşık 10 senedir sıkı bir dostluğumuz var.
O gün bugün devam ediyor diyorsun. Ne güzel böyle arkadaşlıklar.
Evet.
Evet.
Yani benim de vardı ama ben belli bir zamandan sonra çok kopuyor. Siz başka şehirde, öbürü başka şehirde.
Umarım bize öyle olmaz.
İnşallah öyle olmaz, evet.
Tabii.
Peki efendim, size de merhaba diyelim, hoş geldiniz.
Merhaba Kenan Bey. Ben üniversiteden arkadaşıyım. Arda Özgül.
Siz hangi
Boğaziçi Üniversitesi Makine Mühendisliği bölümünden mezun ben de.
bölüm? Makine mühendisi.
Evet. Şu an bankacıyım.
Yarışmaya başlayalım.
Tabii.
Emin Onat. Şartları biliyorsunuz.
Evet.
Geliyor efendim ilk soru. Küllenmiş hangisi için kullanılan bir kelimedir? A. Eğitim. B. Kariyer. C. Akrabalık. D. Aşk.
Ben seyircilere sorma joker hakkımı kullanmak istiyorum. Bilemedim.
Küllenmiş değerli seyirciler hangisi için kullanılan bir deyimdir? A. Eğitim. B. Kariyer. C. Akrabalık. D. Aşk. Süre 10 saniye. Aşkmış seyircilerimizin %88'ine göre.
Tamam. Seyircilere güveniyorum. D. Aşk son karar.
İkinci soru. Stadyum çevresinde maç günlerinde seyyar satıcılar genellikle hangisini satarlar? A. Lokum. B. Pişmaniye. C. Köfte ekmek. D. Boza.
C. Köfte ekmek son karar.
Evet, ilk etabı geçtiniz, 1000 liranız var. Güle güle kullanın. Üçüncü soru.
Teşekkürler.
Kanatlı bar kapıları hangi tür filmlerin vazgeçilmez dekorudur? A. Western ve romantik komedi. C. Bilim kurgu. D. Korku.
A. Western son karar.
Dördüncü soru.
Evet.
Hangi branş için tıp fakültesi bitirmek gerekmez? A. Radyolog. B. Dermatolog. C. Pedagog. D. Psikolog.
D. Psikolog son karar.
Çabuk cevap verdiniz. Aslında televizyonun başında seyreden seyircilerimizin tartışabileceği bir şeydi bu soruydu bu.
Ya psikologla psikiyatrist arasındaki farkı bildiğimden.
Evet, o bilinmediği için.
Evet.
Sesli soru geliyor, beşinci soru.
Peki.
Dinlediğiniz müzikle başlayan bir filmin nerede geçeceğini anlarsınız. A. Latin Amerika. B. Orta Doğu. C. Uzak Doğu. D. Vahşi Batı.
Uzak Doğu olduğunu düşünüyorum. Sanırım öyle. C. Uzak Doğu son karar. Bu sesli sorudan çok korkuyordum.
Evet, kolay mıydı? Kolaydı.
Kolay geldi diye düşünüyorum.
Çok karakteristik çünkü Uzak Doğu müziği.
Evet.
Ben de çok severim açıkçası.
Evet.
Altıncı soru. Her bölümün sonunda 8 yaşındaysanız ve aşıksanız hayat çok güzel diyen çizgi film karakteri kimdir? A. Pikachu. B. Calimero. C. Tsubasa. D. Cedric.
Pikachu ve Tsubasa olmadığını düşünüyorum. Diğer ikisi arasında yani bilmiyorum açıkçası. %50 Joker hakkımı kullanmak istiyorum burada.
Peki. Evet, çıkıyor. Pikachu olmadığını düşünüyordunuz.
Evet, çünkü o zaten konuşmuyor. D. Cedric son karar.
Böylece geldik 7. soruya. Baraj sorusu bu, 15.000 lira kazanacaksınız.
Evet.
Bu para sizin olacak. Daha da önemlisi bir joker daha kazanacaksınız.
Evet.
Geliyor soru. Titanic, Terminator, Avatar filmlerinin yönetmeni kimdir?
James Cameron.
A. George Lucas, B.
Bildiğim yerden geldi.
Quentin Tarantino, C. David Fincher, D. James Cameron.
James Cameron son karar.
15 bin lira sizin Emin. Rahatladınız mı biraz?
Evet, birazcık buraya gelmek çok önemliydi çünkü.
Evet. Tahmin etmiyordunuz değil mi yarı yarıya jokeri kullanacağınızı 7. soruya kadar?
Yok, hayır, tahmin etmiyordum. İlk soruda seyirci jokerimi kullanmak zorunda kaldığım için ne yazık ki öyle oldu.
Evet. Her neyse, telefon jokeriniz duruyor ve bir joker daha eklendi şimdi.
Evet.
Biraz önce söylediğim gibi çift cevap jokeri, 15 bin liranız var. Sırada 8. soru var. Hep soruyorum böyle bu aşamada neydi buraya gelirken kafanızdaki rakam?
Ben 125.000 TL düşünerek geldim buraya. Ama tabii bunu düşünürken %50 jokerimi şu an saklamış olmak istiyordum. Yine de umarım yükselebilirim oraya kadar.
Aynı hedefim devam ediyor diyorsunuz.
Tabii.
125 bin lirayı düşündüren sebep ne? Bu paraya ihtiyaç var mı? Acil.
Master'a gidiyorum seneye. İtalya'da master yapacağım.
Tahmin etmeliydim çünkü bütün o parlak öğrencilerin böyle bir niyeti oluyor ve yarışmaya zorlayan sebeplerden biri de bu oluyor.
Evet. Evet.
Master yapmak iyi bir şey.
Evet.
30 bin liraya master yapılıyor mu?
Yapılabilir tabii ama bütün masrafları karşılamayacaktır. Bir de tabii üstüne para kalırsa Avrupa'yı gezmek istiyorum. Öyle bir hayalim var.
Umarım dileğiniz gerçekleşir.
Umarım.
8. soru, 30 bin lira değeri var. Kanaryaların kesintisiz ve uzun ötüşleri hangi isimle anılır? A. Falso, B. Makara, C. Nakarat, D. Koma.
Hiçbir fikrim yok açıkçası. Kesintisiz ve uzun. Nakarat değildir herhalde. O hani şarkılardan bildiğimiz kadarıyla daha tekrarlanan, uzun olan değil de daha çok tekrarlanan bir şey anlamına gelecektir diye düşünüyorum.
Hı hı.
Makara olabilir.
Falsoyla koma hakkında da çok bir fikrim yok açıkçası.
Telefon öbür ucunda birileri var mı bu soruya cevap verebilecek?
Evet, sanırım onu kullanmayı düşünüyorum ben de. Babam var, Murat Tuksal. Onu telefonla aramak istiyorum.
Peki efendim, önce bu üç jokeri tanıyalım.
Hı hı.
Sonra babanızı ararız. Hasan Hatipoğlu, Talha Aydın ve Murat Tuksal babanız arıyoruz biz. Murat Bey.
Evet.
Ne iş yapar Murat Bey?
Otomotiv kiralama işiyle meşgul.
Ve çalıyor telefonu.
Evet.
Alo.
Yes. Alo.
Murat Tuksal Bey'le görüşüyorum değil mi efendim?
Benim efendim.
Emin size bir soru soracak oğlunuz. Siz de doğru cevabı biliyorsanız 30 saniye içinde vereceksiniz. Hazır mısınız efendim?
Hazırım efendim.
Kolay gelsin.
Teşekkür ederim.
Buyurun Emin.
Kanaryaların kesintisiz ve uzun ötüşleri hangi isimle anılır? Falso, makara, nakarat, koma.
Cevapları tekrar et.
Falso, makara, nakarat, koma. 5 saniye.
Nakarat.
Nakarat dedi galiba son saniyede. Makara mı dedi?
Ne desem yanıltırım sizi şimdi.
Aa, çok kötü oldu.
İyisi susayım.
Evet. Risk almayalım. İkisini de deneyelim.
Çift cevap jokeriyle.
Evet.
Peki. Çift cevap joker hakkını kullanıyor yarışmacımız. Zaten riskiniz yok. Buyurun.
Evet.
İlk seçeneğiniz hangisi?
C. Nakarat.
Son kararınız mı?
Son karar. Peki.
Şimdi.
O zaman güveneceğiz. Ya, herhalde yanlış anladım. B. Makara diyorum.
Son kararınız mı?
Son karar. İyi ki kullanmışım.
Bu doğru şıkkı en çok babanız sevinecek.
Evet.
Bu master'ın 30 bin lirası kazanıldı. 60 bin lirayla yapılabilir.
Evet. Tabii.
Ama istediğiniz genişlikte ve bol bol harcayarak değil herhalde.
Kesinlikle. <laughs>
Ama önce bir kazanalım bakalım 60 bin lirayı.
İnşallah 60 bin lirayı kazanalım.
9. soru nasıl bir soruymuş?
Amerika Birleşik Devletleri'nin şahsında kişileştirildiği Sam amca ikonunun kadın karşılığının adı nedir? A. Kolombiya, B. Georgia, C. Louisiana, D. Virginia.
Hiçbir fikrim yok.
Hepsi de olabilir.
Hepsi olabilir. Yani düşünmem lazım tabii biraz ama Sam amca ikonunu bilmiyorum açıkçası.
Sam amca hani şu uzun fötr şapkası gibi böyle sirk şapkalarına benzer, üzerinde Amerikan bayrağı vardır o şapkanın ve de biraz böyle şeytani bir ifadesi vardır.
Evet. Evet. Anladım. Evet, anladım.
Arada o ikonun yanında da dolar işaretleri ya da yani torbaların üstünde dolar işaretleri falan, dolar dolu torbalar falan gibi böyle bir ikonlaştırılmış bir şeydir.
Evet. Anladım. Kadın karşılığı.
Ha bu tabii eleştirel baktığınız zaman böyle aslında bazı Sam amca ikonları vardır ki onlar da böyle melek gibidir.
Evet. Yani Joker'im olsaydı belki daha rahat olurdum burada ama şu an çok çekiniyorum.
Yakıştırdığınız bir şey yok mu burada? Sam.
Yani Louisiana ile Virginia belki olabilir diye düşündüm. Çünkü hani daha kadın ismine yakın gibi geldi. Gerçi Georgia da sanırım kadın ismi ama.
Bunlar aynı zamanda eyaletler mi?
Evet. Ya, evet.
4 eyaletin adı değil mi?
Evet.
Mi?
Kolombiya'dan emin değilim de diğerlerinin eyalet olduğunu biliyorum.
Louisiana. Eyalet mi? Eyalet.
Eyalet diye biliyorum. Emin olamıyorum. Çok zor fikir yürütmek.
Riskiniz de var. 15 bin lira gibi.
Evet, öyle bir risk var. Bir şey demek çok zor.
Buradan kalkmak da zor herhalde.
O da zor.
İnsanın yarıştıkça yarışası geliyor değil mi?
En azından bir 60 bini alsaydım diye düşünüyor insan. Ama sanırım çekileceğim.
Emin misiniz?
Mecburum. Eminim.
Son kararınız mı?
Son karar.
Şanslı mısınız?
Çok inanmıyorum öyle çok şanslı olduğuma. Ortalama bir insan kadar şanslıyımdır diye düşünüyorum.
Şansınızı denemiş olsaydınız hangi seçeneği söylerdiniz?
Virginia geçiyor içimden.
Kolombiya.
Evet. Bilemez.
30 bin lira kazandınız. Güle güle kullanın. Master'ınızı da başarıyla tamamlayın.
Çok teşekkür ederim.
Bizim de küçük bir katkımız var. Konuşuna memnunum.
Çok teşekkür ederim.
Sağ olun. Başarılar diliyorum. Buyurun.
Kolay gelsin.